Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Evet Volkan, son maçta e, berabere kaldınız ve şampiyon oldunuz. Neler söylemek istersin?
Abi öncelikle tabii ki çok mutluyuz. Sezon başında e, gerek sizin röportajlarda da ta sezon başından beri söylemiştik. Hedefimiz bu sezon önce gruplardan çıkmak, sonra şampiyonluk. Biz işin tam başından beri bunu çok inanmıştık. Çok karakterli, e, çok kaliteli, çok düzgün çocuklardan kurulu bir kadro kurduk. E, tabii ki bunlar kolay olmadı. Şampiyonluk kolay gelmedi. Zor yollardan geçtik, zor maçlar oynadık. Kazandığımız maçlar oldu, kaybettiğimiz maçlar oldu ama sonunda istediğimiz Süper Amatör Ligi çıktık. Çok mutluyuz abi.
Evet, tebrik ederim. Bu kaçıncı şampiyonluğu gördü bu arada?
Benim şahsen mi?
Evet.
Abi sayamam ama yedi sekiz oldu herhalde. <laughs> İnan ki şu an o şeyle çok bilmiyorum ama yedi sekiz olmuştur.
Peki, başarılar.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.